Resulullah'ın yanına geliyor. Resulullah pazarda olsa gerek veya evinde. O bölümü tam hatırlamıyorum. Ya Resulallah diyor. Bir olay anlatacağım. Çok rahatsız oldum. Anlat diyor Resulullah aleyhissalatu vesselam. Bugün bir arkadaşım yanıma geldi diyor. Benden şu kadar istedi. Benim cebimde de tam o kadar vardı. Ama ertesi gün bana lazımdı. Ne yaptım diyor Resulullah. Vermedim diyor. Bana lazım dedim diyor. Yarın bununla işim var dedim diyor. Resulullah tavrıyla git, bul, ver. Yarın gelir mi bilinmez diyor.